Elleri havada, kufi kafada, şeker ezer aynada, aynı ayran gibi temiz, kafası leziz. Yürüyorlar saraya saraya. Ben bu gezegene inemedim abi. Gökyüzü masmavi. Bu yıldızlar daha iyi. Bu yıldızlar daha iyi.
Bir rüya gördüm dün gece, çiçeklerle dolu her köşe, başka bir dünyadaydık biz senle.
Şeyler daha gördüm ben dün gece. Ondan bu şarkının adı Hüznü Hecem. Bir çocuk gördüm, bali çekiyor. Aşık gördüm, sevda çekiyor. Sarhoş gördüm, kafa çekiyor. Güvenlik bastonuyla beni kesiyor. Bu yalnızlık sonra bir yerden denk geliyor. Tesbih tanesi gibi ardı ardına sıralanıyor.